Onur Bey ve Mithat Bey kuzen hastalar. Kliniğimize excimer lazer için başvuruda bulunduklarında yapmış olduğumuz detaylı muayene sonucunda her ikisinin de gözünün excimer lazere uygun olduğunu tespit edip kendilerine de excimer lazer tedavisi uyguladık.
Artık gözlük bir engel olmaya başlamıştı ve bu yüzden bir süre lens kullandıktan sonra lens de engel çıkardığından dolayı ameliyat olmaya karar verdim. Bunun için yıllardır muayenesine gittiğim Düzey Göz Hastanesi'ne başvurdum. Mustafa hocamı da çok iyi tanıdığım için hastaneye başvurmak istedim. Ameliyatı iyice inceledikten sonra bu hastanede ameliyat olmaya karar verdim. Süreç gayet iyiydi, ağrısızdı. Ameliyat esnasında da hiçbir ağrı çekmedim.
Uzağı görme problemi yaşıyordum ve Mustafa Hoca ile ve Düzey Göz Hastanesi ile tanıştım. Düzey Göz Hastanesi ile tanıştıktan sonra excimer lazer operasyonu geçirdim. Bugün lazerden sonraki ilk günüm. Gayet memnunum. Çok rahat bir operasyondu. Hiçbir zorluğu yoktu. Bir ağrı, sızı vesaire bunların hiçbirini yaşamadım. Mustafa Hoca'ya ve Düzey Göz Hastanesi'ne çok teşekkür ederim. Bu ameliyatı olmak isteyenlere de tavsiye ediyorum.
Onur Bey bize bir yıl önce excimer lazer tedavisi olmak için geldiğinde bu iş için uygun değildi ve ona bir yıl daha beklemesini tavsiye ettik. Mithat Bey de başka bir yerde takipli hastaydı. Onun da verilerini incelediğimiz zaman onun da göz bozukluğunun bir yıl boyunca ilerlemediğini gördük. İkisinin de yaşları excimer lazer tedavisi için çok uygun olduğundan dolayı onun da tedavisini yaptık. Excimer lazer tedavisine uygunlukta en önemli kriterimiz numaranın durması. Eğer numarada bir ilerleme tespit ediyorsanız o zaman beklemek zorundasınız. Numaranın sabit kalması bu işin başarısı açısından çok çok önemli bir kriter. Bu hastalarımızda olduğu gibi excimer lazer sonucunda gözlerin tam sıfırlanması mümkün. Biz de merkezimizde bu operasyonu yıllardır yapıp başarılı sonuçlar almaktayız.